Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar ve mega kutunun gelmesine son üç dakika otuz üç saniye. Evet arkadaşlar, üç dakika otuz üç saniye sonra <coughs> mega kutular geri geliyor. Biz de hadi bir maç atalım ve geçelim videoya. Arkadaşlar bu arada kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne alayım? Edgar alıyorum. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Gözlerim açıldı fincan gibi. Kalbim avuçları oruç gibi ya. Nakava Juniors. Oha. Nasıl lan bu harita? Nasıl bir harita? Lan bu nasıl harita? Aman gel. Oyun dondu. Oyun kastı hocam. Normalde ben alırdım. Hayırdır ya? Ha ha ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. İşte bu kadar. Geçti açı. Bir efsane yazsaydım videonun için. Son bir dakika elli dört saniye. Arkadaşlar bu arada bekleyin bir. Bir dakika. Heh. Şöyle davet edelim. Az önce istek attı, kabul edemedim. Hadi kabul et. Nazım. Ne kızım. Kabul etmezse biz bekleriz değil mi? Kutuyu. Aha o attı. Nazım. Hayra. Neden yazamıyorum?
Ve son arkadaşlar elli, elli saniye. Haydi mega kutu. Haydi mega kutu. Mega mega kutu. Geliyor onlar. Haydi mega kutu. Haydi mega kutu. Haydi mega kutu. Mega mega kutu. Haydi mega kutu. Haydi mega kutu. Haydi arkadaşlar herkes. Haydi. Herkes. Haydi mega kutu. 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 Tam zamanı şimdi. Tam zamanı şimdi. Tam zamanı şimdi. Tam zamanı şimdi. Son beş saniye. Son dört. Son üç. Son iki. Son bir ve geliyor. Bir şey olmadı. Lan. Bu ne? Mega kutu yok. Oğlum bu ne? Ha, bir dakika. Heh. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu ne? Mega kutular yok. Lan. Bir dükkana girip çık yapacağım da. Dükkana da girmişken bakalım. Lan. Aha. Lan sen gerçekten. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bekle. Bu ne? Bu ne? Ücretsiz mega kutu mu veriyor? Arkadaşlar. Çok özledim. Altı yüz lira yüz telefon altı. Yeah. Üç tane. Bu ne? Of. Oha. Üç tane veriyor ha bir de. Evet. Oyuncu simgesi. Bir de bu. Lan eskimiz. Oha. Ben hala olayın şokundayım. Bekle şuraya bir bakabilir miyim? Mega kutu. Arkadaşlar hala çok şaşkınım. Tam geleceğini biliyordum da.
Bunu kazanmak için ne oynamak gerekiyor? Ne basarım? Oo, on mega kutu açınca bunu alacağım. Şimdi herhalde bunun için bu oyunu mu oynamak gerekiyor? Trumpet. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu mega kutunun şerefine bomba bir like sayısı bekliyorum. Ve abonem de lütfen artsın. Ve siz de Brawl Stars'a gelip mega kutu kasmayı unutmayın. Az önce gösterdiğim gibi Hiper Şarj Rico'nun kostümü var. Çok güzel elması gördüğünüz gibi. on tane mega kutu açmaya çalışın. Dükkana zaten bir tane. Herkes açsın. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne geldiyse o mega kutudan. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.